Sevgili Bodrumlular, maalesef piyasalarda son aylarda yaşanan oynaklık, kur ve fiyatların sürekli artması, tüm dünyayı etkisi altına alan pandeminin sonuçları, Bodrum'un son 2 yılda nüfusunun aşırı artması, ilçemizde konut fiyatlarının anormal derecede artmasına neden olmuştur. Bodrum'da ev kiraları normal bir işte çalışan bir vatandaşın ödeyebileceği rakamların çok çok üstündedir. Aynı şekilde Bodrum'a tayini çıkan polis, asker, öğretmen, doktor gibi devlet memurları da bu yüksek kiralar yüzünden adeta kabus yaşamakta, birçoğu Bodrum'u sürgün yeri gibi görmekte ve Bodrum'dan tayinini istemektedir. Bize gelen şikayetlerde tanık olduğumuz artık birbirini hiç tanımayan devlet memurları kirayı bölüşmek için evi ortak kiralamaya başlamıştır. Bu son derece düşündürücü bir durumdur. Bodrum Güçbirliği Derneği olarak endişemiz, yakın bir zamanda başta devlet memurları olmak üzere Bodrum'da çalışacak nitelikli personel ve memur bulmak imkansız hale gelecektir. Bu yüzden dernek olarak önerimiz devlet memurları için Bodrum Yarımadası'nın uygun yerlerinde Bodrum mimarisine uygun her kesimin kabul edeceği iki katı geçmeyecek lojmanların ivedilikle inşa edilmesidir. Plansız yapılaşma bugün Bodrum'un en önemli sorunlarından biridir. Bunun farkındayız. Ancak artan nüfusun ihtiyaçlarını da görmezden gelmek Bodrum'a zarar verecektir. Bu yüzden Bodrum'a lojmanların kazandırılması artık bir zaruriyettir. İşte bu sebeplerden dolayı Sayın Valimiz, Sayın Kaymakamımız, Sayın Belediye Başkanlarımızın bu acil ihtiyacı Sayın Cumhurbaşkanımıza ivedilikle iletmelerini bekliyoruz. Devletimize de tüm kurumlarla işbirliği içinde lojman ihtiyacı için çalışma yapması çağrısında bulunuyoruz. Bu konuda Bodrum Güçbirliği Derneği olarak üzerimize düşen görevi yapmaya her zaman hazır olduğumuzu belirtmek isteriz.